Herkese selamlar dostlar. Clash of Clans'ta yepyeni bir bölümle sizlerle birlikteyim. Uzun süredir videosu gelmiyordu. Ben de böyle bir video çekerek hasret gidermeye çalışayım dedim. Yeni yıla yaklaşırken birçok etkinlik bizlerle birlikte, birçok değişiklik. Onlardan biraz bahsedeceğim. Tabii öncesinde bu videonun asıl amacı olan Klan Savaşı'nın tekrarları, analizleri, biraz bunlarla ilgileneceğiz. Şimdi dün çok güzel bir mücadele yaptık. Bazen adaletsiz bir şekilde eşleştirmeler oluyor. Sadece benimle ikinci sırada bulunan o anki arkadaşım kimse, o anki oyuncu kimse bir bize karşı biraz rakipler denk oluyor. Geri kalan üçten beşe kadar veya üçten ona kadar, üçten on beşe kadar bayağı bir sıkıntılı oluyor. Hatta bazen ben ne kadar böyle e, yüksek görünsem de yine de sıkıntılar olabiliyor. Çok zorlu rakipler denk gelebiliyor. Ben de şöyle köyü de göstereyim, bir yandan ne var ne yok bakabilirsiniz. Çok zorlu rakiplerde ben güç iksiri basıyorum. Olur da hani böyle bir iki seviye eksik olanlar varsa onlarda max olsun diye, ki en çok kullanan, daha doğrusu en çok kullanılan ne varsa max olduğunu zaten burada görüyorsunuz. Artı beş de kullanıyorum yeri geldiği zaman. Şu anda mesela yirmi dokuz seviye büyük koruyucum var. Onu otuz yapacağım. Bu videodan sonra biraz iksir kasıp. Kitap var çünkü. Hemen savaşlara gelelim. Öncelikle uzun bir süredir rakiplerimin benim köyden bir yıldız aldığını görüyorum ki savunmada zaten bayağı bir yükseltmeler yaptım. Onların bütün detaylarına ineceğiz. Ama önce savaşa bakmamız gerekiyor. Burada altıncı köyde bir noksanları var. Genel olarak, daha doğrusu genel bakışla şöyle değerlendirmeye başlayalım. Rakibin bütün köylerine baktığımız zaman da bizde şu alt bölümlerde pek sıkıntı yok da orta bölümlerde, yani üç ile altı arası, üç, dört, beş, altı, buralar biraz sıkıntı oluyor. Son birkaç savaştır ben bunu fark ettim. O da sebeplerinden bahsedecek olursak bizde şu yedi ile hatta altı ile on arasında, tabii ben paylaşım yaptırıyorum. Biz savaşlara alttan üste doğru başlıyoruz. onuncu üçlenir, sonra dokuzuncu üçlenir. O şekilde biz yukarı doğru gidiyoruz. Tabii bazen şanssızlıklar oluyor. yüzde doksan dokuz yüzde iki yıldızda kalıyoruz. E, hal böyle olunca bir üstteki kişiye ulaşmaya çalışıyoruz. Onun eksik olan bir yıldızı alması için tabii saldırması gerekiyor. Bu şekilde olunca tabii saldırı hakkı fazladan kullanılıyor ve daha verimli olabilecekken ya da daha sıkışık durumlarda O arkadaşımızı örnek veriyorum, bir köyde bir yıldız alındı ve bize iki yıldız lazım veya bir yıldız lazım. Aslında o bir yıldızlı yere yönlendirsek tabii daha fazla e, artı katacak sonuç alabilecekken maalesef doksan dokuz yüzde iki yıldız alınan yere yönlendirince haliyle bir saldırı eksiye düşüyoruz. Ki sıkışık zamanlarda da bunun ne demek olduğunu aktif olarak oynayan arkadaşlar çok iyi bilir. Şöyle en alttan başlayalım. Şurada Aslan'ın saldırısı var. Bu aramıza yeni katıldı. Elektro balon kombinasyonuna girecek. Hatta balonu az sayıda gerçi de. Şurada klan kalesini çıkarmış. Hemen o şekilde başlıyor. Evet. Balona odaklı da elektroyu. Rakibin klan kalesinden çıkan. Ve böylelikle kendi elektrolarıyla klan kalesini aldı. Zaten elektroları bir seviye olsa da çok önemli değil. Bu köyde onun dengi değil zaten. Hava savunmalarının zayıf olmasından mütevellit seri bir şekilde üçlemiş burayı. Büyülerin bile çoğunu kullanmamış. Onun için tabii kolay oldu. Şimdi yedinci sırada bir saldırı var. Saldıran Dobi. Hemen onu inceliyoruz. Şurada çok güzel bir deprem atarak o bölgeyi açtı. Burada da büyük koruyucuyla çok güzel bir iş yaptı. İçeriye kadar bütün kara birliklerini taşıdı. Yine tabii dengi değil ama biz de fazlalık saldırılar olduğu zaman bu şekilde yönlendirmeler yapıyoruz. Yoksa bu işin normali biliyorsunuz önce karşıya dalmaktır. Aynı şekilde burada altı numarada Emre'yi yönlendirdik. Rakibin köy düzenine baktığımız zaman bir tekli bir çoklu cehennem kulesi görüyoruz. Ve hava patlatıcıların birisi sol tarafa bakıyor. Birisi de aşağı tarafa ki saldırı yapılabilecek en güzel iki tane yere bakıyorlar. Onu da iyi düşünmüş tabii düzeni kuran arkadaş. Ve ekranın üst sağ köşesinden güzel bir elektro çıkışıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Orada tekli cehennem kaya balonunu yedi ama oraya kadar ulaşınca onu yak etmesi de kolay oldu. Böylelikle hiçbir tehdit kalmadı. Yine tabii denk bir köy değil ama üçlenmesi gerekiyordu. O yüzden yine yönlendirme yaptık. yedi numarada bizim üç numaramız daldı. Kara kombinasyonuyla buraya girdi. Zaten zayıf bir köy arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Yani bir üçüncü yedinciye giriyorsa harbiden orada ya bir rahat bir pozisyon vardır saldırı yapan klan için.
Ya da arkadaş işi bilmiyordur. Tabii biz bu yönlendirmeleri kendimiz yaptık. Çünkü eksik yıldızlar oldu. Eksikleri tamamlamak içindi. Hemen hızlandıralım. Güzel bir kraliçe yürüyüşü var. Kartal topu orada. Biliyorsunuz adı değişti. Taktik avcı çağır silah değil artık. Ve atlama büyüsüyle çok güzel bir giriş yaptı. Sonrasında bir atlama daha ve öfkeyi de basarak içeri kat etti. Hala hero'larının max olduğunu görüyoruz burada. Atıcılar da çok güzel iş yaptı. Savunma zaten zayıf. Yani denk değil bu köy. O yüzden üçlemesi çok kolay oldu. Ve burada ben size şöyle anlatayım. Buraya Elvis saldırı yaptı. Elvis bir yıldızda kaldı. Tabi bazen talihsizlikler olabiliyor. Daha sonrasında Emre'yi yönlendirmek zorunda kaldık. Bu arada Facebook bildirimi çıkıyor. İ K V gruplarına katılımlar devam ediyor. Onlarla ilgili de en kısa sürede videolar gelecek arkadaşlar. Buradan elektrolarla hemen ön tarafta güzel bir çıkış yakaladı. Belediye binasını zaten almak ilk amaçtı. Hemen sonrasında ikinci yıldız geldi. Elektrolar güzelce temizledi ortaları. Tabi burada Emre'nin saldırılarında sıkıntı neydi? Büyük koruyucu yok. Büyük koruyucu olmaması büyük sıkıntı. Tabi yükseltme yapıyor. Çünkü Klan Ligi'ne biliyorsunuz az bir zaman kaldı. Onun için hero'ları yatırmaya başladık ki yatıran arkadaşları da savaş almamaya özen gösterdim. Çünkü dinlenmeye ihtiyaçları vardı. Ve burada dördüncü köyümüz Norman buraya bir saldırı yaptı. Ama şuraya gelmeden önce ben sizlere dört numaranın saldırısını izletmek istiyorum. Birol her zamanki gibi elektro balon kombinasyonuyla bu köyü gözüne kestirdi. Abi saldırabilir miyim dedi. Ben de tabii köyü ona verdim. Ve üstesinden geldi. Burada kartal topunu elektro son anda yuttu gördüğünüz gibi. Orada çok güzel bir hamle yaptı. Yoksa burayı üçlemek biraz sıkıntı olabilirdi. Kaya balonu bile hala patlamadı farkındaysanız. Çünkü çok yerinde bir saldırı. Tabii Birol'un dengi bir köy değil yine burası. Ama hep eksik yıldızları tamamlamak üzere daldık. Gerçi burada eksik yıldızlı bir şey yok. Birol kendisi girmek istedi. Ben de onu o şekilde yönlendirdim. Çünkü ben bir ikiye alacaktım. Sonrasında Birol burada üç numarada yüzde elli dokuzda kaldı. Ona da bakalım nasıl kaldı. Şöyle iki x ile başlatacağım. Siz de biraz daha detaylı görün diye.
Şurada tepeden saldırıyor. Aslında kraliçeyi biraz daha yürüttükten sonra elektroları atsaydı sanki daha avantajlı olurdu. Şurada da hava savunmalarını görüyorsunuz. Bakın ilk elektro gitti bile. Hemen ikincisi ardından gidiyor. Yani bana kalırsa burada iki tane elektro bence boşuna atılmış. Kendisi zaten bu hatalarını gördü. Tabi bu saldırı tipinin bir sebebi var. O da nedir? Biz bayağı bir öndeydik bu klana karşı. Ben her zaman söylüyorum hem arkadaşlara hem videolarda. Rakip ne kadar kötü olursa olsun kesinlikle küçümsemeyin arkadaşlar. Dalga geçerseniz dalga geçilecek duruma düşersiniz. Burada bakın kraliçesi bayağı bir gitti. Onun hatta canını yükseltmeye çalışıyor orada. Hala kraliçesi ölmedi. Burada belediye binasını bir türlü alamadı. Büyük koruyucuyla da tabii erken bastı. O yüzden belediye binasına ulaşmadan elektrolar oradaki tuzaklara takıldı. Tabii rüzgar patlatıcı resmen yedi bitirdi Birol'un savunmasını, saldırısını. Ve yüzde elli dokuz tek yıldızda kaldı. Ve sonrasında benim yüzde doksan dokuzda kaldığım bir saldırı var. Çift yıldız. Şimdi biliyorsunuz Birol orada tek kalınca ben onun saldırısını gördüm. Dedim ki orayı depremle açayım. Deprem büyüsüyle dört tane attım oraya. Bakın kraliçeyle biraz açıyorum. Ki ben kraliçe yürüyüşünü yaptım ama şifasız yaptım. Aslında kraliçe yürüyüşü de pek dememek lazım ona. Şurada bakın buz golemini attım. Bu arada onu da max seviyeye basıyorum. beş olmak üzere. Bakın burada hemen binicileri attım. Gördüğünüz gibi sadece iki tane binici nasıl iş yapıyor orada. Şu hava savunmalarını aldım. Bakın orası nasıl rahatladı. Daha birliklerimi atmamışım bile. Tabii çok bekledim arkadaşlar. Siz de yani süreden de bir yandan görüyorsunuz. Bir yandan da hani bildirimler kenardan açılıyor. Kusura bakmayın, aktif bir telefon. Ben normalde bilgisayardan çekiyorum videoları ama yeni bilgisayar topladığım için bu videoyu sizlere telefondan kaydediyorum. Bakın burada belediye binasını çok güzel aldım. Çok hızlı. Sadece bir tane okçu basmış olsaydım ben bu köyü üçlemiş olacaktım. Siz de iyi bakın. Hatta şöyle hızı dört x yapalım. Bakın elektrolar orada ikiye ayrılsın diye ufak bir dilekte bulundum. O da oldu. Şu son on iki saniyeye bakın. Oradan yetişemezler zaten, o belli bir şey. Son sekiz saniye var ve burada bir sürpriz karşımıza çıkıyor. Gerçi vursaydı da yetişmeyecekti elektro. iki saniye kala Burada maalesef Karakış'la yok edemedik. Okçu olsaydı ben oraya çoktan atmış olurdum. Böylelikle iyi olurdu. Gerçi e, siz gördünüz. Ben çok fazla bekledim burada tepeyi alırken. Altlardan biraz daha hızlı davranmış olsaydım okçuya veya başka bir taktiği, hatta bunları konuşmaya bile gerek kalmazdı. Yine de ben bu köyü üçlemiş sayıyorum. Öyle kötü bir saldırı değil. Zaten üçlemek üzere yapıyorum ben artık saldırıları. Ve burada hani ikinci köyü üçleyememiş ama birinci köyü üçlüyor mesela. Bu olağanüstü bir olay tabii. Artık bunu son zamanlarda da yapıyorum ki seviyemden olsun, artık e, tecrübemizden olsun biraz daha arttırmamız gerekiyor zaten klan için. Onun da tekrarını izleyelim. Bakın burada benim yapmış olduğum bir analiz var. Onları hemen size bahsedeyim. Siz de bu köy düzenine bakın. Aslında deneyebilirsiniz. Tabi bu saldırılarda seviyesi de çok önemli arkadaşlar. Şu bütün hero'ların mesela beş seviye düşürmüş olsam inanın üçlemek bayağı bir sıkıntı olur. Ama şu seviye itibariyle, hatta büyük koruyucu otuz olsa çok daha iyi olacak. Barbar Kral'ın elli olması. Yani bu her beş seviyede bir yetenek geliştiği için gerçekten çok önemli onların max seviyeye doğru ilerlemesi. Hatta max olması sizin ister kara ister hava saldırılarında hangi kombinasyonu kullanırsanız kullanın üçlemenizi kolaylaştıracaktır. Şurada cehennemler tekli. Bakıyorum şurada hava patlatıcılar birbirine karşılıklı bakıyor ki en zorlu yerler mesela şu tepeden de alsanız sağ taraftan veya şu alttan da alsanız her türlü bu hava patlatıcılar işinizi bozacak. Zaten savunmalar burada kuvvetli. O yüzden çok farklı bir şey denemeniz lazım. Yani şuradan çoğu kişi girmeyi dener büyük ihtimalle acemi olsa ki bunu çoğu savaşlarımızda da gördük. Buradan bir yıldızdan fazla almanız çok zor. Sadece şu tepelere belki bir iki tane elektro atarsınız çevreyi temizlerse. Şuradan da yüzde elli alabilirsiniz bir ihtimal. Ancak öyle iki yıldız. Belediye binası da dahil tabi buna. Çok zor. O yüzden ben de Yetilerle kahramanları korumak istedim. Tokmağımı korumak istedim. Klon bastım. Klonun sebebi en az altı tane yedi tane balon çıkacak. Ben balonları bayağı bir bastım gördüğünüz gibi. Klan Kalesi'nde dokuz tane var. yirmi tane bende var. yirmi dokuz yapar. iki tane de klonla bastım. on iki de oradan yapar. Yani dünyanın balonu var karşınızda. Hal böyle olunca şöyle bir hesapladım. Benim max balonlarımı burası zor yatırır. Ama onları korumak için de şu cehennem tazısından iki tane kullandım. Bakın şurada ufak bir temizlik yapıyorum. Şuradaki hava savunmaları da tabii yok edilmesi çok önemli.
Şuradan bakın yetileri saldım. Çünkü onlar biliyorsunuz savunmalara daha fazla hasarla saldırabiliyor. Şuradan bakın Barbar Kralı yolladım. Tabii önden biraz hasar yemedi. Çünkü yemesinin de aslında bir sebebi vardı orada. Tokmağı korumak. Bakın tokmağa daha yeni döndüler. Ki tokmağın da canı gayet yüksek. Orada da rakibin kralını indirmek için Elektro'yla kraliyet şampiyonunu ön plana çıkardım. Ve sonrasında şu sol bölümü kullandım. Bakın orada balonlar nasıl iş yapacak. Orada klonları attığım yere de dikkat edin, klon büyüsünü. Bakın cehennemler tekli olduğu için balonları ne kadar yese de tabii güçleri yetmiyor. Ve ben klonları kullandıkça aslında on iki tane kaybettiğim balonu tekrardan geri kazanmış oldum. Ve böylelikle güzel bir ilerleme kaydettim. Orada kartal topunu da yok ettik. Tabii kraliçenin bakın burada çok iyi saldırısı var. Tabii ben buraya da okçuları attım. Böylelikle şu tarafı temizlemesi kolay oldu ve bir tane büyücüyü de hemen buraya saldım son saniyelere doğru. Ve Elektro tabii onlarla uğraşırken vakit kaybetti. Şurada Elektro'nun bir vuruşu var. Ardından da tabii öldükten sonra attığı şimşek var. Onunla birlikte büyük koruyucum öldü ama şifanın tabii ki de e, pek bir önemi kalmadı orada Elektro için veya benim hero'lar için. Kraliçenin de canı yüksek olduğundan üçlemek için hiçbir engelim yoktu ve ben de bu şekilde bir saldırı yaptım. Kombinasyonum bu şekilde. Size tabii dört numarayı izletmedim. dört numaraya gelelim. Pardon, beş numara. Şimdi burada yüzdeyi arttırmak gerekiyordu. Savaş ayrıntılarına gelelim öncelikle. Neden böyle bir şey açıklama ihtiyacı duydum? Şimdi bu klan bayağı bir gerideydi. Birol'un o şekilde saldırı yapmasının sebebi de yani çok rahat demiştim ya size. Hani biz bunları yeneriz hesabıyla bir saldırı yaptı. Tabii baştan salma iş yapınca haliyle yani ne kadar iyi olursanız olun yani bir yıldız bile bana göre çoktur. Hiçbir zaman yani ciddiyetten, disiplinden ödün vermemek gerekiyor. Bunu da bir kez daha hem görmüş olduk hem de sizlere de aynı şekilde bu deneyimi aktarıyorum. Yüzde olarak öne geçtiler. Tabii yıldız olarak da öne geçtiler. Ben sonrasında iki arkadaşı yönlendirme yaptım. Yıldızları eşitledim. yirmi beş yirmi beş oldu. Ama yüzde de biz gerideydik. Yüzde seksen yedi buçuklarda olmamız gerekiyor. Bir baktım ki yüzde seksen dokuz nokta altmış. Allah Allah. Bu iş nasıl olur? Sonrasında baktım ki beş numaranın yüzdesi düşük. Son yedi sekiz dakika vardı. Ben de yeni gelen arkadaştan Discord hesabını almıştım. Oradan bir mesaj attım. Acaba gelir mi diye. Şansımıza birden mesajı gördü. Olağanüstü bir şey. Gerçekten hiç beklemiyordum. Yani bu, bu klan savaşında da bayağı bir emek verdik. Yenilsek gerçekten ben ya uykularım kaçardı. Sizi bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Çünkü çok ciddi bir emek verdik. En güçlü arkadaşlarımız da dinlenmede, yedek kulübesinde. O yüzden elimizdeki kadroyla en iyisini yapmaya çalıştık. Ve birazdan Norman'ın köyü de göstereyim size. Ömer, bu arada sana da selam olsun kardeşim. Emeklerin için teşekkürler. Hiç yıldız almadan bize bir savaş kazandırmış oldun. Bakın şurada elektroları salıyor. Başlangıçta çok kötü bir saldırı. Ben sizlere burayı biraz yavaş göstereceğim. Bakın tuzaklara yakalandı. Elektrosu da bir şey yok etmeden hemen neredeyse yok olmak üzere. Neyse ki güzel vuruş yaptı ama X Y'leri orada affetmiyor tuzaklarla. Ve bakın elektro burada da aynı şekilde. Hiç verimli kullanılmadı. Üçüncü elektroyu gönderdi. Eyvah eyvah eyvah. Tuzaklar çıktı. Sadece beş elektro var. iki tane balon var. Kralı yok. Kraliyet şampiyonu yok. Ve kraliçesiyle büyük koruyucusu da çok yüksek değil. Sadece kaya balonu var. Benim göndermiş olduğum ve içindeki birlikler. Bakın burada cehennem kulesi de saldırıyor. Eyvah, elektro gidecek ama o da ne? Bir buz attı. Ve muhteşem bir savunma yapmış oldu orada. Belediye binasını yok etti. Ve geç kaldı tabii ikinci buz atmakta. Ve elektrosunu kaybetti. Orada bir vuruş daha yapsaydı iş kolay olacaktı. Öfkeyi attı. Oraları aldı. Artık bundan sonra iki yıldız hedef, sadece yüzdeyi arttırmasını istemiştik. Bu savaş yapılırken de artık son dakikaya girmek üzereydik. Bakın yüzde altmış bir. Hatta burada bu sonuçla bile yüzde altmış yedi yine de giremiyoruz. altmış sekiz oldu, altmış dokuz oldu. Yine de kazanamıyoruz savaşı. Daha da artması gerekiyor. yüzde yetmiş de yetmiyor. yetmiş ikinin üstüne çıkması gerekiyordu burada. Bakın elektro gittikten sonra artık kalbime inecekti. Gerçekten yüzde yetmiş iki hesaplarıma göre yetmiyordu. Ama yüzde yetmiş dört olsa, yüzde yetmiş beş olsa bayağı bir avantajlı olacaktık. Burada bakın büyük koruyucu ne kadar seviyesi düşük olursa olsun, süresi de tabii çok olduğu için vurdu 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 ve en sonunda yüzde yetmiş dörde kadar getirdi. İşte hiç yıldız almadan sadece yüzde arttırarak bu destansı mücadeleyi kazanmamızı sağladı sevgili Ömer. Mücadeleler bu şekildeydi. yirmi beş yirmi beş ve sadece nokta yirmi. Yani belki de orada bir ordu kampı veya bir tane iksir deposunu yok etmiş olmasak berabere bitecek bu müsabaka.
Şöyle sizlere de göstereyim. En kahramancı saldırı bakın zaten onun oldu. Çünkü yani burada çıkmasa bile ben onun olduğunu yine vurgulayacağım. Saldırıyı gördünüz. Şimdi onun köyüne de gelelim. Nasıl bir köyü var? Yani normalde beklemiyorduk açıkçası. Bakın şöyle bir köyü var. Ve laboratuvarı tabii yükseltmemiş. Laboratuvarı nerede? Şurada. Bu arada T H on ikide bir tane daha basabiliyor mu onu bilmiyorum da sanırım yükseliyor olması lazım. Tabii yükseltmesini yapmadığı için ben ona güç iksiri bas demiştim. Çünkü T H on ikisinin artık elektronun üçüncü seviye olması gerekir. O da dedi ki ben laboratuvarı basmadım. E, laboratuvarı basmazsan o zaman yapacak bir şey yok. Bu şekilde gireceksin dedik. Burada tabii hava savunmalarını iyi yükseltmiş. Hava savunmasına karşı biraz dirençli bir köy. Hala tabii yükselmesi gerekenler de var. Yani erken basım bir köy burası. Tabii toparlama çalışıyor kendisi. Yani bize bu şekilde anlattı. Buraya saldıran kişi de gördüğünüz, gördüğünüz gibi Hugo, yani rakibin lideri. Yani ben karşımı nasıl üçlerim diye düşünürken adam burayı gözüne kestirmiş. İkinci, üçüncü veya dördüncü köyü de girse bence burayı üçleyebilirdi bir ihtimal. Ama kendisi saldırısını bu şekilde harcayarak biraz klanını da riske atmış. Ve benim köye dönelim. Şurada. Tabi saldırısını yine bana yaptı ama bir ve ikinciye yapsaydı daha iyiydi. Çünkü rakip liderler olarak hakkımız budur diye düşünüyorum. Bakın. Hava savunmasını yok etti. Yine aynı şekilde yukarıdakine bir vuruş daha yaptı. Aslında bir tane öfkeyi azaltıp bir tane daha yıldırım basıp bir tane de depremle daha iyi işler yapabilirdi. Hem ikinci hava savunmasını da yok etmiş olurdu. Bakın benim şu belediye binasının önü sürprizlerle dolu. Tabii sürekli düzen değiştiriyoruz. Sürekli tuzakların yerini değiştiriyoruz. Her zaman sürprizlerle dolu olmak lazım. Bakın burada belediye binasını almak için elinden geleni yapmış. Ama sen oraya saldırmışken bütün birliklerini harcadın. Hero'lar yok. Klan Kalesi desteğin de gitti. Öfkeyi de bu arada kötü yere bastığı için elektrolar burada da çok verimli olamadı. Şu yukarıdan bakın saldırsa kafadan yüzde ellisi var zaten.
Ve tepe bölüme de ejderhaları gönderiyor. Ki ejderhaları aşağıdan gönderip büyük koruyucuyla desteklemesi lazımdı. Buradan iki tane elektro salsaydı ikinci yıldızı da alırdı. Kendi eliyle burada bir yıldızı bırakmış. Tabi onlardan kimse daha sonra bana saldırma cesaretinde bulunamadı. Ve görmüş olduğunuz mücadele bu şekilde sonuçlandı. Aslında videoyu çok daha fazla uzatmaya gerek yok. Bu şekilde bitirelim. Klan Savaşı'nda bu şekilde bir galibiyet aldık. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Yakında sekiz seviye olacağız. Sizleri de bu klanda görmek beni gerçekten çok memnun eder. Bizlere katılmak isterseniz açıklama bölümünden klan kodunu yazarak lider klanına aramıza katılabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.